Haberin peşinde ekip olarak bizler yollarda oldu. Çocuklarımız araçta geçiş yok.
Usul usul bas da gel, pencereden kaç da gel. Usul usul bas da gel, pencereden kaç da gel. Hey termeli termeli nedir senin halların? Hey termeli termeli nedir senin halların? Deniz dalgası gibi yalpada vurur şalvarın. Deniz dalgası gibi yalpada vurur şalvarın. Usul usul basta gel, tahtalar oynamasın. Pencereden kaç da gel.
Evet sevgili seyircilerimiz, yine Büyükşehir Samsun'dayız. Samsun Terme ilçesine bağlı olan İmanalisi mahallesindeyiz ve yanımızda çok değerli muhtarımız Arif Aydemir var. Gerçekten kendisini hizmete, sevdasına adayan bir kişi. 20 yıllık muhtarlığımız. Kendisiyle bizler İmanalisi mahallesini konuşacağız. Bakalım yapılan hizmetler neler, beklentiler neler. Sevgili muhtarım merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Efendim Arif Bey'i ben tanıyorum ama Arif Aydemir kimdir? Bir de kamuoyu tanısın.
Arif Aydemir, İmanalisi 1966 doğumlu. İşte köyümde doğdum. İşte ilk öğretim mezunu.
Buranın yerlisiniz. Hiç köyü terk etmediniz muhtarım.
Köyü hiç askerlik dışında terk etmedim.
Askerlik dışında köyü, yani bu bir sevda.
Tabii, tabii, tabii.
Evet. Peki sevgili muhtarım, bu genç yaşta muhtar olmanız aileden var mıydı böyle bir şey?
Aileden muhtar olan emcelerim, geçmiş büyüklerim de vardı.
Evet.
20 yıl üzerince muhtarlık yapmış olanlar var. Hani emicelerimden.
Aileden geliyor yani sevda. Evet.
Emicelerimden, evet, emicelerimizden gelen.
Peki göreve geldiğiniz zaman İmanalisi Mahallesi neydi? Ne oldu? Şöyle kısaca bir geriye giderseniz.
Vallahi göreve geldiğimde 2004 yılında İmanalisi Mahallesi'nde yani doğru dürüst su yoktu. Sular yoktu. Yol hiç yoktu. Yani yok yok köyde hiç yani yol, elektrik işte dersen hani günde 5-6 sefer kesiliyordu.
Kırsal bir köydü yani. Evet. Ulaşım.
Su haftada bir sefer Yani bugüne bakarsan hani hiç karşılaştırırsan hani o günkü rahmetli olanlar bugün köye gelseler hani ben tanıyamaz derdim yani.
Evet. Tanıyamazlar. Evet.
Ha.
Peki abi kısaca yolu yapıldı, suyu yapıldı, altyapısı yapıldı. Bu döneme kadar geldiniz. Bu dönem karşınıza kaç tane rakip çıktı?
Valla ilk dönem bir rakibim vardı. İkinci dönem Allah sağ olsun millet yaptığımız hizmetten dolayı bizi tabi aday olarak şey yaptı.
Hizmeti görünce aday çıkmadı. Evet.
Üçüncü döneme gelince yine bir hizmet hevesli bir arkadaş çıktı. Yine yarışta sağ olsun vatandaşımız bizi seçti. Biz dördüncü döneme gelince işte son 20 gün kala bir arkadaş çıktı. Yine olsun vatandaşımız bizi seçti.
Evet. Nüfus kaç muhtarım?
Nüfus şimdi şöyle yazlık kışlık değişi.
Mevcut.
Şu an 1200'ün üstünde ama resmiyette burada.
Yazın. Evet.
Yazın şimdi çoğu İstanbul'da orada burada. Şu an fındık sezonu olduğundan herkes köyde. Ama kışın bayağı bir düşüyor. Kış mevsiminde düşüyor.
Evet. Peki Arif abi desem ki 3 tane beklentiniz nedir? İmam Ali'sinin neye ihtiyacı var? Şu anda evinizde bizi konuk ettiniz. Çünkü köy konağınız yok.
Evet, evet. En büyük beklentimiz birincisi köy konağı. Hani köyümüzde seçim, hani okullarımız, evet okullarımız kapandı.
Mevlüttür, düğündür, taziyedir.
Çok eski, hani okulumuza bir düzen verelim. Gücümüz yani tam şey yapamıyoruz.
Evet.
Hani orada köyümüze hizmet vermeye çalışıyoruz ama yetersiz.
İmkan yok.
Ama köyümüze güzel bir köy konağı olsa, cenazelerimizde, düğünlerimizde, işte gelen gelen misafirlerimizde hani olursa var, yerimiz var köyün merkezinde.
Çok amaçlı, evet. Peki yerimiz var mı öyle? Yani Sayın Cumhurbaşkanımız ödenek verirse bunu yapma imkanımız var.
Tabii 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 var, var.
Evet.
Yerimiz var, her şey.
İkinci beklentimiz ne olabilir muhtarım?
İkinci beklentimiz sulama sistemi. Bak vatandaş şu anda bak geçim kaynağı %80, %90 çiftçilik yani fındık, soya, çeltik, mısır.
Ya bu geçim kaynağı. Evet. Evet.
Yani vatandaş bu sene hava yağışlı gitti ama önceki sene kuraktan çoğu sene olmuyor. Yani ürün.
Peki sulamada kapalı sistem sulama mı ihtiyaç var?
Şimdi şöyle bizim Çarşamba Ovası devletimizin sulama projesi var.
Açık kanal mı? Evet.
Ben muhtarlığa geldim. Hala 3-5 kanal açıldı 20 seneden beri.
Ama arkası gelmiyor.
İşte biz her sene toplanıyor. İşte bu sene olacak. Bu sene her yazı geliyor. Hiçbir ilerleme yok.
Yani bu açık kanalın biraz daha ilerletilmesi.
Açık kanalın sulanması, hani sulama sisteminin kurulması gerek. Yani bu su, hani kanalların temizlenmesi gerek.
Olmazsa olmaz.
Mesela diyelim 200 sağanak yağmur yağdığında bizim köyümüz o tarım alanı su altında kalıyor. Yani bizim
Yani örnek vereyim Giresun'da, Gümüşhane'de olan vakaların burada da olmaması için tedbirlerin alınması lazım.
tabii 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 geçen sene 2 sene tabii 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 o alması gerek. Bir de hani çok kurakta sulanması gerek bu araziden. Burası kara toprak. Tez hani kuraksı. Hani tez yağmur yağdı mı tez su çıkıyor.
Evet.
Güne kurak oldu mu da tek tez yarılıyor. Yarıldığı zaman fındık olsun, çeltik olsun hepsi zarar görüyor yani. Verimi %30'a kadar düşüyor.
Evet. Peki bu yapılan yollar da zaten sizlerin demin anlattığı gibi bir sel felaketinde yollarda hemen hemen kaybolacak. Sıcak asfalt.
Şimdi aslında 3-4 sene önce sıcak arası beton programıydı.
Evet.
Bunu kablama işte, kablama diyoruz biz hani üstüne çakılan.
Evet.
Yani bu bir sene anca tutuyor. Yani bir sene mesela siz de gördünüz, Söğütlü'den geldiniz.
Evet, gerçekten.
Yani bir sene anca tutuyor. Yani biz bu devletimizden en büyük, ya vatandaşın 3 tane isteği var devletimizden.
Yani her sene
Ya bu çok önemli. Ceyran, elektrik, su, yol. Bunda çok bir şey yok yani.
evet sözün bittiği yer gerçekten.
Hani böyle vatandaş kat, yat. Yani şöyle bir şey istemiyor.
Kalkıp da buraya havalar istemeyeceğiz tabii ki.
Yani yok canım ya biz hani hükümetimize %87,5 hani her sene oy veriyor.
Evet. Evet.
Yani vatandaşın.
Burası aynı zamanda AK Parti'nin kalesi.
Tabii tabii. Tabii canım yani bunda sıkıntı yok. Ama da bunun karşılığında ya üç şey istiyor vatandaş ya. Yol. Yani beton yapsınlar en azından. Yollarımızı betona çevirsinler.
Doğru.
Beton.
Peki Arif abi, buranın ekonomi durumu nasıl?
Ya şöyle şöyle fındık bu sene iyi, Allah'a şükür olsun.
Fındık bu sene nasıldı? Fiyatlar sizi kurtardı mı?
Fiyatlar yani kurtardı diyelim. Hani az daha fiyatlar erken açılsaydı, az daha şöyle hani zamanlama bilmiyorum artık az daha vatandaş tamam memnun ama az daha erken açılsaydı, belirseydi daha güzel olurdu ama şükür olsun.
İmkanlar doğrultusunda. Evet. Zamanlama yanlış oldu. Verilseydi
Şu an yine Allah razı olsun. Yani hükümet bugün hani fiyat vermeseydi düşünemeyim fındık belki 15-50 düşerdi.
ürün olarak evet.
Hani Türkçe artık hani artık nasıl oldu bilemeyim. Yani devlet bu konuda elini atmasa bilemeyim çok yani, tabii evet tabii tabii.
Çiftçi gerçekten perişan olurdu. Peki sevgili muhtarım, biliyorsunuz ki bu dönem sizlerin de şanssızlığı, bir kriz, bir pandemi vardı. Gerçekten hizmet almakta zorlandınız. Büyükşehir ve ilçe belediyemizde imkanlar doğrultusunda hizmet alabiliyor musunuz?
Büyükşehir'den hani şöyle diyemem. Büyükşehir'den hizmet alıyoruz. Ama şimdi şöyle yapmışlar. Merkeze kadar yolları büyükşehire vermişler.
Evet. Köy içerisinde ilçe belediye.
Şimdi benim köyümde 23 kilometre yol var.
Köy içerisinde.
Evet, 23 kilometre.
Muhtarım maşallah, yani bir ilçeden fazla alanım var.
Yani 23 kilometre yol var. Büyükşehir Merkez Camisi'ne kadar bu da 2,5 kilometre.
Evet.
Yani 3 kilometre diyelim hani. Büyükşehir'e geldiğimiz zaman da ya işte senin yolun buraya kadar. Ya gerisini bu belediye hani diyelim de nasıl yapacak? Yani daha bir şey
Terme Belediyesi'nde imkanlara yeterli gelmiş 84 tane köy var çünkü.
yani öyle yani 84 tane köy var. Ya 3,5, 2,5, 3 kilometre nerede? Geri kalan 18 kilometreyi nasıl yapacak?
23 kilometre.
Şu anda köyümüzde çocuk parkı yok.
Sizin gibi 84 tane
Köyümüz bir başından bir başına 8 kilometre. En azından ufak da olsa. Yani çocukları şöyle ufak, hani 3-4 yerde var.
3-4 yerde olması lazım.
Hani ufak olsun ya. Hani öyle büyük olmasın, ufak da olsun.
Zaten köyün büyüklüğü şuradan belli, 4 tane camisi var. Doğru mu muhtarım?
Evet, yani 4 tane camimiz var.
Hani dağınıklığı buradan belli, evet.
Bunlara biz hani şey, hani şey olmasın yine hani bizim kendimiz için 3 tanesini sıfır yaptık, yeni yaptık.
Kendi imkanlarınız.
Tabii şu anda bir tanesini onarıyoruz. Köylü var, yardımsever.
Evet.
Biz aracı olduk.
Peki vatandaş duyarlı değil mi muhtarım?
Biz aracı olduk. Tabii ki vatandaş yeter ki güvenli sana insan olsun. Ondan sonra yeter ki sana güveni olsun vatandaş.
Hizmeti de görünce evet.
Tabii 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 tabii. Tabii.
Evet sevgili seyircilerimiz, muhtarımızın röportajda belirttiği gibi neden beton olmasını istiyorsunuz dediğimde işte gerçekten bir yarın yağmur yağdığı zaman sel felaketinde bu yolların kalmayacağını söyledi muhtarım. Çünkü burası
Evet, evet. Yani yağmur yağdığında yüklü araçla tez yumuşar. Bu taban yumuşak.
Bir sene içinde bu yol tamamen bozulup gidiyor.
Ve köyümüz gerçekten mahallemiz büyük mahalle. Yani 23 kilometre yol ağı var.
Evet, evet.
Sadece Büyükşehir'in yapmış olduğu grup yolu var 3 kilometre. Geriye kalan kısmı duruyor ve bir de sulamadan bahsetti. Hemen bir kameraman arkadaşım gösteriyor.
Evet, evet. Şimdi bu kanallarımız, evet.
Bu kanallarımızın gerçekten bu şekilde bir
Tabii tabii bu tamamen bunlar tiken kapladı. İşte bunlar devlet su sermayelerinin kanalları. Bunların acilen temizlenip açılması gerekiyor.
hizmet vermesi lazım.
Evet, hizmet var.
Çünkü burası sulamayla geçinen ekonomisi o yani.
Tabii, tabii, tabii. Tabii burası yani bu bölge tarım olduğu için acilen temizlenmesi gerekiyor.
Sıfır, evet.
Devletimizden en büyük isteğimiz bu. Tabii, tabii, tabii.
Beklentilerimizi dile getiriyoruz. Evet sevgili seyircilerimiz, şimdi biz köy konağının yapılacağı yere geçiyoruz. Bakalım bir de orada görüşelim. Evet sevgili seyircilerimiz, muhtarımız İmanalisi Mahallesi'nin büyük olduğunu söylemişti ama bu kadar büyük olduğunu da beklemiyorduk. Şu anda arkamızda gördüğünüz mezramızda 30 hane var. Ama ne yazık ki elektrik direkleri yerlere yatmış şekilde. Ve burada aynı zamanda hasta rahatsız olan çocuklarımız var dedi muhtarımız.
Evet, evet, evet. Tekrar hoş geldiniz. Burada özürlü çocuklarımız var.
Hoş bulduk.
Hani 5-6 tane bunda özürlü çocuklarımız var. Hani tabii tabii.
Yani şu yolun kullanımına baktığınız zaman
Elektrik, yol. Hani yol görüyorsunuz. Hani biz şikayetçi değiliz ama yani yapılması gerek.
yapılması gereken, yani bu şikayet amaçlı değil, yani olması gereken hizmetleri bekliyor muhtarım.
Yani yapılmasını istiyoruz. Yani bir de şu tarafa şehrimizin.
Gerçekten
Evet. Bir de bu vatandaşın burada hayvancılığın yeri. Burası köyün merası.
evet, geçim kaynağı hayvancılık.
Yani bu sene evet İl Tarım Müdürü,
Sayın Cumhurbaşkanımız geri dönüş olsun diyor ama bu hizmetler olmazsa vatandaş da tabii ki geri dönmekte zorlanıyor.
evet. İl Tarım Müdürlüğü'nün bu sene bir çalışması var ama şuraya hani bakım hani bu tikeni ama biraz daha biz bunun kapsamlı olmasını, biraz daha acele olmasını.
Evet.
Çünkü vatandaş sada burada hayvancılığına burası evet, evet fakir vatandaşlar.
Geçim kaynağı, ekonomi. Evet. Bir de muhtarım Türk Telekom'la ilgili bir sıkıntı var dediniz.
Buna ikişer üç. Evet, evet. Yani bu köyden bütün imza topladım, yok. Kendim gittim dilekçe verdim, yok. Yani telefon telleri ileride isterseniz görürsünüz yerde.
Evet, Türk Telekom'u biz de sesleniyoruz.
Tabii, tabii bunlar.
Gerçekten buranın değil. Türkiye'de bu genel sorun yani bakıldığı zaman. Efendim yetkililere sesleniyoruz. Bizlerin görevi ekrana taşımak, sizlerin görevi yapmak diyoruz.
Evet. Sayın Cumhurbaşkanımız eğer bize bir şey verirse, hani buraya bir yatırım veya şey, bu okulda her şeyi burada yaptık.
Muhtarım,
Köyün Gördüğünüz gibi camları.
Yani burası bir millet bahçesi gibi olabilir, millet parkı gibi olabilir.
Tabii tabii burası tabii tabii tabii. Buraya öyle bir şey yaparsa tabii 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 öyle bir şey yaparsa çok memnun kalırız yani.
Gerçekten doğa güzelliği var.
Cumhurbaşkanımızdan bunu isteriz.
Çünkü İmanalisi Mahallesi AK Parti'nin kalesi. Efendim buraya böyle bir şato istiyoruz.
Tabii.
İnşallah bu da yapılırsa tekrar burada bir çekim yapmak istiyoruz. Nedir? İçerisinde sağlık odası olan, muhtarlık odası olan, düğün salonu olan, mevlüttür, düğündür, taziyedir. Çok amaçlı kullanacağımız bir yer. Doğru mu muhtarım?
Evet, evet, evet tabii.
Peki sevgili muhtarım, kimlere teşekkür etmek istersiniz?
Ben öncelikle şunu Cumhurbaşkanımıza teşekkür ederim.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımıza.
Belediye başkanlarımıza, hizmeti geçen herkese teşekkür ederim. Evet.
Evet, sözün bittiği yer. Efendim, İmanalisi Mahallesi'ne emeği geçen tüm bürokratlarımıza bizler de teşekkür ediyoruz. İmanalisi Mahallesi'ni unutmayacağız. 3 yıl boyunca takip edeceğiz. Bizlerin görevi sizlerin yapmış olduğu hizmetleri onur etmek, beklentileri de dile getirmek. Her ne olursa olsun diyorum, bu ülke hepimizin, bizlerin ve yeni neslin Arif Bey gibi sevdalara ihtiyacı var diyorum. İmanalisi Mahallesi'nden Allah'a ısmarladık diyoruz. Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bizde kalın diyorum. Muhtarım, teşekkür ederim. Ağzına sağlık diyorum.
Oldu, sağ olun, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Saygılar.
Zalim alan duymasın. Usul usul bas da gel, tahtalar oynamasın. Pencereden kaç da gel, zalim alan duymasın.